İlk atıştan balığı aldı. Sağlam basar ha. Abi sürtecek sürtecek, kesmen lazım. Kesmen lazım. Al gel, aman Allah'ım. Hadi. Çevir çevir çevir, kaçmasın.
Çok sağlam be.
Yes. Bekle. Çok sağlam bir mineri. Kamıcı göster.
Hop. Daha yeni kurduğum setim Balzer. Denemeye geldik. Daha
Mükemmel bir balık aldık.
hazırlık yapamadan atı ilk atıştan yapıştırdım üstüne.
Helal olsun abi.
Eyvallah. Bekle.
Tusuro.
Canavar da canavar.
Tusuro, tusuro. Kaç önümden.
Evet. Vibrasyonumuzu da deneyelim dedik. Bugün gelmiş iken
Evet abi.
bir tane tusurocuk aldık. Bunu ne yapacağız?
Normalde limitlerde olan bir balık ama bizim vicdan limitlerimize uygun değil.
Evet. Bize uygun olmadığı için solungaçlarına elimizi sokmayacak şekilde ama acele bana bir tane abim Clips pensası isteyecek miyik? Evet.
Evet abi.
Beklemeye gerek yok arkadaşlar. Bize göre uygun bir boy değil. Yüksekte olduğumuz için deniz seviyesine inmemiz lazım.
Gene gördüğünüz gibi yandan sahte wobbling rolling. Merada balık varsa kesinlikle %99 değil %100 size onu getirir. Devam.
Oh yeah, you fucking with the facts. So are you ready for the best? Said, are you ready for the best? Let's go. Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop.